Şimdi arkadaşlar Soner tam çıldırdı. Kafese girmek isteyecek şimdi. Tabii ben de aşırı korkuyorum o konuda. Bakalım neler yaşayacağız. Başladığı zaman sakinleşir, hiçbir şey anlamazsın, birden tutar. Benim korkum o aslında.
Yani hiçbir şekilde konuşmuyorum köpekle. Çünkü bu tamamen psikolojik bir mücadele arkadaşlar. Bence şansımı kafeste deneyeyim ya. Ondan sonra olmasın dışarı çıkar. Abi ben ilk başta şansımı kafeste deneyeyim ya.
Nasıl?
Kafeste şey yapmaya çalışayım. Böyle temas kurmaya çalışayım. Ondan sonra baktım hani yok şey ben hani şansımı deneyeyim de.
Çok zor. Tamam, sıkıntı yok.
Olmadı dışarı çıkartırız.
Sakın ola içine gireyim gireyim diye öyle bir düşüncen yok değil mi?
Yandım anam dedi mi koşarız abi.
Yok yok, sakın sakın. Yine bağlı olsun bir şekilde.
İçeri girerken önlem alarak girerim abi ya.
Sıkıntı yok. Ama yani ihtimalim bile yok o konuda. Çünkü sıkıntı. Serbülent abi de öyle dedi. Dedim aslana kesinlikle yanaşamaz. Annesi neyse dedim ama bu aslandan çok fena çıktı. Çünkü bunda ne var? Hiçbir şekilde anlamıyorsun. Sevdiriyor.
Hı hı, ben o şeyi
Saniye adım gittiğinden uçuyor. Serbülent abi bir gün önce festivalde sevdi bunu.
Hı.
Aldı da uğraştı falan. Ona gitti. Burada da içinde de sıkıntı yok dedi. Uğraş abi. Yine sıkıntı yok. Kafesin açık orada olacak, beraber gireceğiz. Abi sıkıntı olur.
Yok.
Ya en azından şurada zincire bağlayayım, orada dene.
Şansımı denerim. Orada deneriz. Orada denerim. Eğer şey yapabilirsem, üstünlük kurabilirsem içeri girmeyi denerim. Baktım olmadı yine buraya alırız.
Tamam, sıkıntı yok.
Burada şey yaparız yani.
Vallahi sıkıntı yok. Benlik sıkıntı yok ama. <laughs> Hadi bakalım.
Abi öyle şey yapmayacağım. Yani bilmiyorum, benim için de şey olacak. Daha yeni o konuda bir şeyler denedim de. Yani başardım ama bu çok daha tehlikeli yani.
Çok. Yani ben de bu kadar olduğunu düşünmüyordum.
Çok.
Mesela mahallede çocuklar hayatta bir şey demez tanıdıklarına. Ama azıcık yabancı hissetsin, bitti.
Ya ben bir tane normalde bu zamana kadar yanlış hatırlamıyorsam hiç dişi bir köpekle sevme mücadelesine girişmedim. Hep genelde erkek oldu ve erkekleri bir şekilde hani bir dişinin kokusuyla da beynini yönlendirip o anki saldırgan modundan çıkartma ihtimali çok yüksek. Ama dişi köpeğe nasıl yaklaşacağım bilemiyorum.
Bakacağız yani.
Yani o esnada her şey gelişip bitecek.
<laughs>
Bir de bu ortada gezen yavrular var. O yavrular bunun değil değil mi?
Beyaz aslanın yavruları.
Ha, ama bu demin bahsettiğimiz dişinin yavruları değil.
Yok, şu dişinin bak zaten yavrular orada annesiyle.
Ha.
Aşırı sıcaklar, yeni yaptı, yeri yaptım falan, hiçbir şekilde ilgilenemedim onlarla da.
Evet.
Yeni yeni bir şeyler olacak inşallah.
Evet abi, umarım her şey güzel olur senin için.
İnşallah kardeşim.
Benim için de tabii.
İnşallah.
Yerimi kaptırmam umarım. Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Yanımda Davut abi var, Davut Duran. Abi seni bir tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz kardeşim. Ben Davut Duran, Gümüşhane Kelkitliyim. Bir köpek sevdası başladı bizde. Böyle başladık. Sosyal medya, TikTok, Instagram, Facebook, sonradan YouTube bir şeyler yapmaya çalıştık. Ufaktan ufaktan üretiyoruz. Beyaz Aslan, Atak, Prenses, bir takım köpeklerimiz var elimizde. Aslan'ı da Türkiye çapında herkes tanıyor.
Evet. Ama buradaki bugünkü mevzumuz aslan değil, senin agresif meşhur bir köpeğin var. Ne deyiz?
Atak.
Atak. Şimdi bugünkü Atak'la ilgili ne yapacağız abi? Atak'ın ne gibi bir sorunu var ya derdi var insanlarla?
Derdi tanımadığı insana tahammülü yok. Kesinlikle yok.
Çok saldırgan bir köpek çünkü.
Çok saldırgan. Serbülent abiden de bir ufak bir parça almışlığı vardır.
Abi onu gördüm.
Selam olsun buradan da Serbülent abiye.
Serbülent abi şöyle eğilirken bir anda atlıyor.
Çok ufaktan bir yakaladı.
Bir çok kötü yara aldı mı?
Çok şuradan bir kanattı dudağın üstünden.
He, dudağının üstünden.
Aynen.
Yani çok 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 ucuz yırtmış yani.
Allah'tan tutmadı. Tutsa bayağı bir sıkıntı yaşayacaktık.
Bugün ben ne yaşayacağım çok merak ediyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Soner tam çıldırdı. Kafese girmek isteyecek şimdi. Tabii ben de aşırı korkuyorum o konuda. Bakalım neler yaşayacağız.
Yani abi sen mümkün mertebe hani korkmamak elde değil. Ben de şeyim, heyecanlıyım, telaşlıyım. Ne olacak bilmiyorum. Yani belki girebilir miyim onu da bilmiyorum ama <laughs> şansımı zorlayacağım kesinlikle. Yani şansımı zorlayacağım. Eğer olur da içeri girersem abi sen de mümkün mertebe sakin olmanı istiyorum.
İnşallah.
Çünkü senin sakin olmaman ya da negatif enerjin köpeğe yansıyabilir.
Yok ben şimdi o sana ufak bir hareket yapma, ben bağırdığım an durur. Onunla yine sıkıntımız yok.
Eğer öyle bir şeyimiz varsa, öyle bir şansım varsa ben de ucuz bir şekilde yırtarsam iyi olur benim için de.
İnşallah. İnşallah hiçbir şey olmaz da.
Abi yani ya buradaki amacım arkadaşlar zaten ne Davut abinin böyle bir işte şu köpeğin başını seversen şöyle bir şey veririm gibisinden bir iddiası yok.
Tabii tabii tabii.
Biz burada böyle agresif bir köpekle nasıl doğru bir şekilde iletişim kurabilirim? Yani bunu göstermeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Vallahi ben de merak ediyorum. Hadi geçelim arkadaşlar ufaktan.
Hadi bakalım. Geçelim videoya.
Şimdi bunu yaparken de arkadaşlar kendi deneyim ve tecrübelerim doğrultusunda bunu denemeye çalışacağım. Ama siz bunları yaparken arkadaşlar lütfen bir profesyonele danışmadan denemeyin. Hatta hiç denemeyin. Çünkü başınıza bir şey gelmesini istemem. Bak elimde daha taze bir yara var. Yani 3 günlük bir yara. Daha şeye geçmedi, izi geçmedi. O yüzden.
En ufak bir dikkat dağınıklığına bile gelmiyor.
Evet, zaten ısırmamın en büyük sebebi bir anlık dikkat dağınıklığımdan. Hep köpeğin o anki şeyini göremedim. Surat ifadesini göremedim ne durumda olduğunu. Şöyle elimi uzatırken tasmasına o bana elime kilitlenmişti. O laps direkt şey attı, diş attı.
Aa.
Ondan sonra ben direkt şey ortalık karıştı.
İnşallah öyle bir problem yaşamayız şimdi. Hadi geçelim bakalım.
Harun sen biraz daha geride durabilirsin. Sana zarar gelmesini istemiyorum. Şöyle kendisi şu anda yatıyor. Harun şunu da çeker misin şuradan? Şu an yatıyor kendisi. İlk defa bilmediğiniz bir köpeğin yanına gittiğiniz zaman göz teması. Göz teması kurmak yok, dokunmak yok. Anlatabildim mi? Hiçbir şekilde iletişim kurmamaya çalışacaksınız. İlk başta tanıması lazım. Bunun böyle pek tanışmaya ihtiyacı yok kesinlikle abi.
Kesinlikle. Ben şöyle durayım.
Sen şey yapabilirsin, bir tık daha uzakta durabilirsin.
Tamam.
Yani insanlar şey yapmasın. İşte sahibi oradaydı da içeri girdin gibisinden cümleler söylemesinler.
He tamam.
O yüzden ben şöyle biraz alana sahip. Şeyde kafeslerin arası da çok büyük. Demin ısırılabilirdim bu arada. Biraz gözlemleyeceğim köpeği. Ona göre Göz göze geleceğim. Göz göze geleceğim önce. Bir göz temasıyla üstünlüğü kurmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Yani hiçbir şekilde konuşmuyorum köpekle. Çünkü bu tamamen psikolojik bir mücadele arkadaşlar. Yani ilk başta köpeklerle birbiriyle tanıştıkları zaman ya da birbirlerine meydan okudukları zaman şey yapmıyorlar. Direkt pat girip birbirlerine kavga etmiyorlar. Gidip önce hırlaşıyorlar, birbirle göz teması kuruyorlar. Eğer bir köpek diğer üzerinde baskınlık kurduğu zaman zaten zayıf olan direkt geri çekiliyor. Hiç kavgaya falan da gerek kalmıyor. Umarım ben de kavgaya falan herhangi bir yaralamaya falan gerek kalmadan bu işi sağ salim kapatabilirim. Şöyle yavaşça kapısını açmaya çalışacağım bakalım. Parmağımı kapıyordu bu arada. Çok az kaldıydı, parmağımı kapıyordu. Geri çekildi yani, benim geri çekilmediğimi görünce biraz geri çekildi ama hala şey yani. Güvenmiyorum yani kesinlikle köpeğe. Çünkü hiç güven teşkil eden bir köpek değil. Şşt.
Kafesler açık, direkt çıkarır tutar. Biraz daha kendini koru oradan.
Ben şey yapıyorum, alanı sahiplenmeye çalışıyorum abi. Endişeni anlıyorum. Dikkatli olmaya çalışıyorum abi yavaş yavaş. Şimdi yattı. Biraz beni koklamasını istiyorum. Şimdi demin çok agresif tavırlar sergiliyordu. Ondan üstün olduğumu göstermeye çalıştım. Şu an şey yaptı hani. Elime koklamasını istiyorum. Şöyle yaralı elimi göstereceğim. Belki o köpeğin kokusunu alabilir. Yani o anki zihin yapısını değiştirebilirim belki. Parmaklarımı falan içeri sokmuyorum tabii. Abi tasmayı falan gördüğü zaman dışarı çıkacağı için mutlu olur mu?
Olur. Getireyim mi?
Bir tasmayla şansımı denemek istiyorum ama direkt kesinlikle tasmayla girmeyeceğim. Şimdi biraz sakinleşti köpek. O deminki agresif tavırdan biraz olsun uzaklaştı. Ona değil de ona ihtiyacım yok abi.
Soner bir esneme hareketi gördük köpekte.
Harun dedi ki demin esnediğini söyledi. Yani köpeklerde de esneme durumu şöyle bir durumu izah ediyor mesela. En azından agresif durumlardaki köpekler için diyorum. Köpek esnediği zaman arkadaşlar beyni o esnada şey değiştiriyor. Hani o agresif yapıdan çıkıp rahatlıyor. Ya ben bu gergin yapıdan çıkayım, herkes sakin, ben de sakin olmalıyım gibisinden bir moda giriyor. Ama tabii bu her zaman Bu anlama gelmiyor ama genel anlamda böyle bir anlama geldiğini de söyleyebilirim kesinlikle. Yani esnerken arkadaşlar o esnada köpek kendi vücudunu da rahatlatıyor. Çünkü agresifken kasları falan gergin oluyor. O esnada hiçbir şekilde sağlıklı iletişim kuramıyorsunuz. O yüzden esnedikten sonra biraz daha yumuşuyor. Yani iletişim kurma şeyin biraz daha artıyor, öyle diyebilirim. Şimdi evet bak tekrardan esnedi. Biraz daha rahatladı. Şimdi tasmayı getireceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağım. Başarabilecek miyim? Ben hemen geliyorum.
Hadi bakalım. Ya şimdi Harun, bir sıkıntı ne bunda, tamam mı? Sevdirir, alırsın hiçbir şey yapmıyor diye ani bunu yapabilir. Benim korkum yoksa sinsi kafadan böyle hani hargür yapsa da sakin olsa derim ki tamam ya sıkıntı yok. Ama başladığı zaman sakinleşir, hiçbir şey anlamazsın, birden tutar. Benim korkum o aslında. Mesela bak o yapmaz. Tamam o da aşırı adamcı durur ama o yapmıyor. Serbülent abi onu çok iyi sevdi. Ben şok oldum. Buna geldi dedim bu bir şey yapmaz. İşte o harekette bir attı Serbülent abi. Açayım mı şunu?
Şunu sökebilir misin abi? Sadece şuna ihtiyacım var.
Tamam. O neydi?
Abi şöyle bir şey aldım yanıma, yani yanımda bir şey olmadığı için. Şimdi içeri girerken abi şey yapmak istiyorum. Yani elim çıplak girmek istemiyorum.
Anladım.
Çünkü olası bir ihtimalde kolumu kapma ihtimali çok yüksek. Onu yaparken şöyle bunu kalkan olarak kullanacağım. Yani ona saldırma amaçlı değil de niyetimin iyi olduğunu göstermeye çalışacağım. Bir yandan tasmayla ona iyi bir mesaj göndermeye çalışırken.
Ama al kardeşim, ama bence zilli tasmayı göstersen daha iyi olur onu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Yani köpeklerini daha iyi tanıyor.
Tabii zile odaklı çünkü hep zilli tasma vardır.
Belki
Gezdirmeye gideceği zaman tasmayı gördüğü zaman köpek daha da
şunu nasıl tak? Hı. Neyse şunu şöyle takacağım direkt boynuna.
öyle tak.
Aynen zıvaynen.
Bismillah.
Evet. Davut abi çok gergin. Davut abi biraz daha sakin olabilirsin.
Çok gergin. Abi olamıyorum ki.
O zili tasmayı alabilir miyim?
Çocuklar, Çınar iyice geri gidin siz.
Şimdi arkadaşlar yani köpek dışarı çıkacağını bildiği için şu zilli tasma da onu...
Aslan da geldi.
Evet bak. İki köpek de direkt o anki zihin yapıları değişti. Evet arkadaşlar bak tasmayı gösterdiğim gibi ağzı açıldı ve rahatlamaya başladı köpek. Dışarı çıkacağını, dışarı çıkarken de mutlu olacağını, gezeceğini, o enerjisini atacağını biliyor. Şimdi içeri girmek için güzel bir fırsat diyebilirim. Evet.
Onu ayağını önüne koy. Ayağını önüne koy kapının, birden fırlar bak. Bir yığılırsa kapıyı açar.
Sakin. Tranquilo.
Bana
Okay.
Ben var ya, ben şimdi aşırı agresifim ha.
geliyor.
Yemin ediyorum aşırı agresif.
Köpek çıkmak istiyor ama ben izin vermiyorum. Çünkü bana alan tanıması lazım. Benim alanıma saygı duyması lazım. O yüzden izin vermiyorum. Uzaklaşması lazım kesinlikle. Şunla bir yandan dikkatini dağıtacağım şöyle. Fırça da çok hantal bu arada. İstediğim şeyi yaptıramıyorum. Evet. Çok şey, bir saniye. Ya fırçanın sapı koptu ya. Ya şöyle bir şey olabilir mi?
Evet. Şöyle tasmasını geçirdim arkadaşlar boynuna.
Tasmayı geçirdiğin şekline bakalım.
Evet, şöyle tasmayı geçirdim arkadaşlar. Şöyle boynundan geçirdim ki en azından kontrol ederken daha rahat bir şekilde kontrol edebileyim diye. Doğru bir yan değil, köpeğin kesinlikle şuradan köpeğin oturması lazım. Harun, Davut abi gerçekten acayip <laughs> heyecanlandı. Bana bir şey olacak diye çok korkuyor. Evet bak oturdu şu anda Harun. Şuradan görmeni istiyorum. Köpek oturdu, iyice sakinleşti bak. Şöyle biraz daha şey yapacağım. Evet, sakin sakin sakin. Evet. Evet. Bak işte. Sakin. Gergin ortamdan bir an önce uzaklaşmam lazım. Çünkü köpek her an bana dönebilir. Rahatlaması için dışarı çıkartacağım. Sakin olmalıyım arkadaşlar, sakin olun.
Davut abi gerildim bayağı.
Çok. İnan çok.
Go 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 go. Biraz koşacağım Harun rahatlasın diye. Her gördüğü yabancı şeye saldırıyor köpek. Köpek bu arada benim üstünlüğümü de kabul etmiş durumda, anlatabildim mi? Çünkü çok netim şey karar konusunda. Onu yapmaması konusunda direkt uyarıyorum ve netim. Tereddüt etmiyorum. Tabii relax.
Ben bittim.
Abi bayağı terledin yalnız ha.
İnan diyorum terledim. Sıkıntıdan abi.
Evet şimdi biraz Harun bu tarafa doğru koşacağız.
Yukarı koş.
Harika olur, ben koşarım.
Koş. Ben de geliyorum.
10 kilometre koşarım. Harun siz yetişmeye bakın. Herkes de şey gibi, paparazzi gibi peşimizden koşuyor ya.
Aynen bak, herkes ellerinde kamera var.
Vallahi koşuyoruz biraz rahatlasın diye. Evet. Go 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 go. Hey. İşte bu. Gerçek mutlu bir köpek. Evet. Hey. Gel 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 gel. Fıstığım benim.
Geldi.
Atak mısın sen?
La Soner nerede? Soner.
Yeterli mi abi? Abi hepsi perişan oldu arkadan. Evet.
Oh yani aynı maratona koşuyor.
Evet. Şöyle bir yandan da seviyorum. Ona şey yapıyorum, onu ödüllendiriyorum.
Sevdim diyebilmek adına.
Evet abi bu arada da sevdim diyebilmek adına. Yani onu hazır böyle pozitif bir yapıdayken onu seviyorum ki ve de ödüllendiriyorum ki.
Ama dikkat et, seninle hiç ilgilenmiyor.
İlgilenmiyorum çünkü çok rahat, mutlu hayvan. Davut abi bunu daha önce bile gezdiren oldu mu bu arada?
Çok.
Diğer kamera daha yeni geldi ya sana. <laughs>
Yok gezdiriyorlar öyle de. Ama tabii ilk defa alıp da gezdiren sensin öyle.
Ama yıllarda tanıdığı insanlar değil mi?
Ama gözü de yandan sana bakayım öyle.
Yok mutlu şey, sıkıntı yok. Ağız yapısına bak. Vücut yapısı, kuyruğuna falan bakıyorum. Kuyruğu da gayet rahat. Şöyle bir yavaş yavaş yürüyelim.
Az ver Soner.
Efendim?
Evet.
Al, al hadi.
Evet, şimdi ben artık görevimi tamamladım.
Al. Al da götür hadi götür. Gel al da götür gel.
Asıl sahibine teslim ediyorum.
Hadi al da götür hadi gel Atak.
Bayağı bir koştum, enerjisini attırdım artık. Rahatladığı için de küçük çocuk rahat bir şekilde onunla gezebiliyor.
Çınar geri çekil ondan.
Davut abi.
İşte bu.
İşte bu! Bir görevi daha başarıyla tamamladığım için gerçekten yine çok mutluyum.
Harun.
İşte bu! İşte arkadaşlar yani bir köpeğin olması gereken karakter yapısı bu. Zihin yapısı bu yani. Bir şekilde rahat bir şekilde gezecek. Küçük çocukla bile olsa ya da tasması olmasa bile rahat bir şekilde gezecek. İnsanlara saldırmayacak yabancı insanlar.
Ya zaten artı nerede biliyor musun? Zilleri duydu ya, köpek kafadan zihne her şeyi bitirdi.
Evet.
Saldırganlığı bitirdi.
Evet.
Ya köpek bizim Anadolu çoban köpeklerinde odur benim görüşüm. Zili duyduğu an direkt dışarı çıkacağını anladığı için bütün agresifliği bitti orada.
Evet, çünkü dışarı çıkacağını biliyor. Evet.
Ama normalde böyle hani gezdirme ipi almadan, şu almadan girme şansın yok kafese. Çünkü tamamen bitiriyor her şeyi o zaman.
Hı.
Ha şimdi zaten Kaan hep tanıyor da. Hadi al da götür bana çek.
Amacımız zaten bu şeyler arkadaşlar, bu mücadeleden yer almadan kurtulmaktı. Davut abinin de en büyük endişesi buydu zaten. Davut abi en azından herhalde başardığım için mutlusundur.
Tabii tabii.
En azından başıma bir şey gelmediği için.
Ya yarın sana kelkit et döneri söyleyeceğim.
Artı
Ödül olarak mı abi?
Ödül olarak.
kelkit fasulyesi.
Aynen fasulye değil mi? Kuru fasulye.
Oo. Kelkit döneri ve kuru fasulye. Bayılırım. Köpeklerin sevdiği veya onların o anki agresif tavırdan çıkmasını sağlayan o şeyleri gösterip o anki zihin yapısından çıkarmanın ne kadar önemli olduğunu gördük. Yani en azından deminki şu atak mevzusunda o zilleri gördü, zilli tasmayı. Direkt o zihin yapısı değişti.
Çek hadi aşağı götürelim bunu baba.
Dışarı çıkacağını alan sakinleşti. Ortada negatif bir durum varsa onun mutlaka bir çözümü de vardır mutlaka. Uf abi yorulduk ya. Ben de yoruldum. Şeyde atak da yoruldu. Bayağı, bayağı.
İnan diyorum ben senden çok yoruldum.
Allah Allah.
Yemin ediyorum ben daha çok yoruldum.
Abi sen bana bir şey olacak diye şey yaptın. Çok endişe yaptım.
Ben ondan korktum. Ama tabii bizim Anadolu çoban köpeklerinde bir her zaman artısı var. Ne kadar adamcı olursa olsun gezdirme ipi ve zile aşırı alışkandır. Tabii biz aksesuarı severiz köpeklerde.
Hı hı.
O yüzden zil sürekli kullanırız.
Aynen.
Onu aldığın gibi ister istemez köpek anladı ki dışarı çıkacağım.
Evet.
Gezeceğim, ondan sakin oldu. Ama ki şu da var, az önce de söyledim. Kusursuz cinayet yoktur. İlla ki bir şekilde bir yerde bir artı yapıp onu oradan çıkarabiliyorsun.
Kesinlikle ama ben şey yapmadım. Yani o zille dikkatini dağıttım ama ben o zilli boynuna takıp şey yapmadım. Gezdirmedim. Onu daha rahat kontrol edebilecek bir boynuna geçirmeli bir tasma kullandım ki olası bana bir dönme ihtimalinde o tasmayı şöyle yukarı tutup onu zapt edebileyim.
Tabii. Evet.
Çünkü iri yarı bir köpek. Ya dişi de olsa çok yüksek bir köpek yani. Gerçekten hakkını veriyor köpek.
Evet.
Ondan dolayı yani hani küçük cins köpekler olduğu zaman ben rahat bir şekilde kontrol edebiliyorum ama yani bunu kontrol etmek çok güç.
Yani tabii kesinlikle.
Yani evet, mesela Recep Bayraktar'ın Al Capone zaten videosunu izlediniz abi.
Recep Bayraktar'ın Al Capone'da olduğu gibi.
Bana her defasında saldırdığında ben şöyle tasmayı yukarı tutuyorum. Kontrolün bende olduğunu gösteriyordum. Zaten köpek duruyordu. Bir de benim geri çekilmediğimi görünce şey oluyordu.
Aynen.
Köpek her defasında geri duruyordu. Ama oradayken güzel mücadele ettim ve o sorunu o şekilde atlattıydım. Buradayken ise ki öyle bir şey başıma gelmedi. Zaten hani gezmeyi seven bir köpek olduğu için atak.
Ya şimdi mesela o harekete başladığı zaman onu durdurma şansın yok. Sürekli sana bu sefer baskılayacak bunu.
Evet evet.
Mesela Al Capone'u tuttun, sakinleşti. Bu sakinleşme imkanı yok bunun.
Ya Al Capone'un şöyle bir sorunu vardı abi. Al Capone'u dışarı çıkardım. Köpek gezmek istemiyor, tamam mı? Yani bir yeri koklama şeye ihtiyacı duymuyor. Koklamasını istiyorum ama köpek koklamıyor, yürümüyor. Köpekte anormal bir durum yani bir köpek için. Çünkü köpeği dışarı çıkardığın zaman etrafı koklar meraklı bir şekilde.
Evet.
Yani Al Capone'da hiçbir şey yok. Ya ben şaşırdım. O yüzden hani Al Capone'u çok fazla gezdiremeden hani kapının dışına çıkardım. Yine yürüttüm, yukarı çıkardım, duruyor. Aşağı indirdim, belli bir alana getirdim, duruyor. En son dedim yani şöyle arkasına geçtim zaten. Şöyle dururken yani bana bir anda bir döndü. Ya son anda şöyle geri çekildim. Tam şu bacağımdan kapıyordu. Son anda zapt ettim. Dedim Recep abinin aklı gitti orada zaten. Recep abi gidiyordu yemin ediyorum. Dedim abi artık yani yeteri kadar şeyi kendimi gösterdim düşünüyorum deyip köpeği içeri kapattık ve öyle sağ salim başıma bir şey gelmeden o videoyu da büyük bir başarıyla şey yapmıştım, noktalamıştım.
Evet. Bu videonun en sonunda şu alana koyalım Recep abinin videosunu da
Evet.
Aynen.
derken.
Abi sen ne düşünüyorsun Atak'la olan mücadelem konusunda?
Olağanüstü bir şey başarı. Ben biliyor zaten görüyorsunuz orada da benim halimi yani. Kriz geçireceğim.
Abi sana dedim sakin ol diye çünkü senin o anki
Olamıyorum. Psikoloji çok kötü bir şey. Çünkü Serbülent abi de yaşadığım için dikkat et video izlediysen Serbülent abi o hareketi yapıyor.
aynen izledim.
Ben tık kalıyorum böyle izliyorum öyle ne oldu diye.
Bu çok kötü bir durum ya. Yani ben de senin yanında olsam ben de kesinlikle endişelenirdim çünkü bir canlının.
Ama bence kafesten çıkarmak daha basit gibi geliyor bana.
Evet daha o yüzden zaten şey yapmadım.
Şimdi zincirde olsaydı biraz daha sıkıntı olabilirdi.
Hani kesin o yüzden zaten ben hani kafesteyken daha kolay üstünlük sağlayacağımı bildiğim için hani ağaca bağlamadan önce burada şansımı denemek istedim ve benim için daha kolay oldu.
Evet. Yani.
Ayağa kalkalım bir yandan, bir yandan da ayağa kalkmışken de şey yapalım. Videonun sonuna gelmiş olalım. Abi senin söylemek istediğin son bir şeyler var mı?
Yok kardeşim. Canının sağlığı.
Arkadaşlar siz de bu tarz videoların gelmesi için Ala Türkiye YouTube kanalına abone olabilir, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilir ve bize destek olabilirsiniz.
<laughs> Büyük başarı.
Evet.
Gerçekten büyük başarı.
Yepyeni böyle köpeklerle mücadele videolarını biliyorum yani çok istiyorsunuz, çok seviyorsunuz. Bunların da gelmesi için sizin desteğinize ihtiyacımız var. O yüzden arkadaşlar desteğinizi esirgememenizi istiyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Demeden önce Soner Şeylan YouTube kanalına da abone olabilirsiniz. Neydi abi bu arada?
Davut Duran YouTube, Davut Duran 8 TikTok, Davut Duran Instagram. Oradan da abone olursanız, takip ederseniz.
Onlar da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.